Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farm'a geldik. Greyoz'da manuel farmlayacağız. iki saat bir farm süremiz olacak. Ne bırakıyor? Upgrade scroll atıyor biliyorsunuz. M S uzun süredir attığını görmedik. Burada bize destek olacak petimiz var. Çünkü biraz seri olarak kesmemiz gerekiyor ki görelim. Olabildiğince de hızlı keseceğim. Sadece R P R'lerde bir gidip geleceğim. Ee, bunun dışında bu Storm'da ne kadar mob kestik ona bakacağız. Hemen hatta ben unutmadan yazayım. Şöyle şuradan bakalım. yirmi üç sıfır elli üç. yirmi üç sıfır elli üç mob. D C flash'ımızı basıyoruz. Şimdicik ee, ne yapacaktım? Bir şey yapacaktım ama unuttum. Ha, saate bakacaktık ya. yirmi sıfır beşte saatimiz. Ee, üç solda, üç yukarıda, üç karşıda olacak şekilde dokuz tane Greyoz'umuz var. Seri seri gideceğiz bakalım. Ne getiriyor, ne bırakıyor, ne kadar bırakıyor, diğer mi onu göreceğiz. Ara ara durduracağım. Ufak infolar vereceğim. Umarım seversiniz. Güncel farmları yapmaya başladım. Ee, maddi manevi artık hiçbir şey ilgilenme zevkini yapıyorum, öyle diyeyim. Zarar bile olsa. İzleyelim, çok da fazla vaktinizi almayayım. Yeterince aldım zaten. Şimdiden herkese iyi seyirler arkadaşlar.
Şimdi tam bir saat oldu. Ee, verilerimiz belli. Şu e, ezik manalarını sonradan hesaplayacağız. Hesaplamaya dahil edeceğiz. E, üç yüz müydü, dört yüz müydü? Ben bir videoyu bir tekrar izlerim. Öyle bir şeyle başladım. Bir saat oldu dediğim gibi. E, ya olabildiğince hızlı gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Manuel olabildiğince slot bazen çok çarpık, dağınık çıkıyor. E, ezik mana kullanıyorum. E, bankada stoklu vardı. Ekstra gidip de mana alıp da kafam karışmasın dedim. E, üç yüz kırk bir K bakiye, otuz bir upgrade scroll bulunuyor. Yani saatte üç M diyelim. Yani biraz dengesiz bir slot. Yani bir molaya gittiğimde on tane birden atarken diğer e, molada beş tane altı tane. Öyle bir şey. İzlemeden e, izlemeye yine devam edelim. Bakalım ne getirecek bize. Çöp, çok fazla çöp atan slot değil. Yani burası getiriyorsa upgrade scroll'dan getirecek. Upgrade scroll'da biraz göreceli bir kavram. Yani inanın bana iki yüz K'ya sattığım günleri de hatırlıyorum. E, Zero'da. yüz sekseni de e, hatırlıyorum. yüz kırkı da hatırlıyorum. yüz yirmiyi de hatırlıyorum. yüze de gidiyor. Ben en kötü ihtimal olarak hesaplayacağım. Yani yüz K'dan her türlü gider arkadaşlar. Getirin ben alayım yüz K'dan. E, üç M üç M gibi bir şey. Yani bir saatte üç M. Arada bir de boş hatırlatın bana ya. Yani bir saatte üç M. Bir bakalım finali görelim. <laughs> Öyle eleştirelim. Giderlerimizi de koyarız. Ama manuel de insan biraz üzülüyor. Burada e, üst üste çıktığı için böyle bir A F K farm yapmak biraz zor olabiliyor. Şimdi ben bunun neden böyle olduğunu, e, bu şekilde bir farm attığımı anlatayım. E, yani şimdi baktığımızda nihayetinde bu slota şu an bakın mesela slotta mob yok. Yani olabildiğince en yüksek e, hızlı seviyede ne kadar keseceğiz, farm kapasitesini ne kadar, zaten e, iki saat bize buranın ne attığını hızlı bir şekilde gidersek de net olarak göstermiş olacak diye düşünüyorum.
Ee, normal buraya A F K farm kurduğunuzda gene ile tabii ki yine slot döner ama şimdi üst üste geldiklerinde bunlar birbirini etki ediyor. E, haliyle attığınız e, oklar boşa gidiyor. Ya e, Rogue olacaksınız, M P R'kinizi alacaksınız abi. Ya e, Warrior olacaksınız. Hıza da ihtiyacınız var burada. Ya bu slotu böyle çevirebilmek istiyorsanız abi hız olacak. Hız yoksa zor. Hız yoksa olmaz. Ee, vallahi ben bilmiyorum. Şu anda manuel olarak sıfır gider diyebilirim aslında. Bir saatte üç M, on saatte otuz M, yirmi saatte artık <laughs> dayanabilecek potansiyeli olan adam varsa e, altmış M. Ama dediğim gibi slotu çok seri çevireceğim diyorsanız, iteminiz varsa olabilir. Bir ikinci saat verilerine bakalım. iki saat üzerinden hesaplarız. Çok daha fazla vaktinizi almayayım arkadaşlar. İzlemeye devam. Teşekkürler.
Evet, şu an farmı sonlandırdım. beş dakikam üç dakika kadar bir A F K geçtim. Şimdi tabii ki e, saate de baktığımda altı geçiyor. Yani üç dört dakika daha kasayım falan muhabbeti yapmadım. Şimdi elimizdeki duruma bir bakalım. Şu potların fiyatına bakmak istiyorum ben öncelikle. İlk bir potun fiyatına bir bakalım. Pardon, şu mu? bin dört yüz.
Çarpı altı yüz. Yani altı yüz tane mana harcadık. Şöyle harcanan diyoruz. sekiz yüz kırk K mana. Şimdi şu elimizdeki itemleri bir satalım. Tam altı yüz değil de üçün beşin lafını mı yapacağız? Değil mi? Şöyle her şeyimizi repere yapalım. Şuradan şunu çıkarttık. Seni bir gönderelim. Ee, elli dört tane upgrade scroll. Bu yukarıdaki gider. elli dört. Ee, en kötüsünü diyorum. yüz K'dan hesaplıyorum. İade beş M dört yüz K.
Hani ben bana ekmek getirme artık.
Cash olarak baktığımızda, nakit olarak baktığımızda nakit altı yüz yirmi beş K. Şimdi beş nokta dört M'di. Yani totalde yuvarlayalım. Toplam gelir altı M.
Herif ne yapıyor?
Gider sekiz yüz kırk K. iki saat total. Ee, altıdan sekiz yüz çıkar. beş iki yüz, beş iki yüz, beş yüz altmış. beş yüz altmış. Yani bunu da ikiye böldüğümüzde iki buçuk M gibi bir e, gelir oluyor. on saate vurduğunuzda yirmi beş M. Değer mi? Manuel olarak bence değmez. Büyük bir emek veriyoruz yani sonuçta. Gördüğünüz iki saat hızlandırılmış halini göreceksiniz siz. Ee, bir de geniyle kasayım dersen, yani geniye masrafı da var, hiç değmez bence. Ee, Lüfer'de farm yapacak slotlar oldukça azalmış açıkçası. Yani <laughs> ne desem yalan olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese tekrardan ayrı ayrı. Umarım verimli bir video olmuştur sizin için. Ee, ses problemi de yaşıyorum şu anda, lütfen kusura bakmayın. Herkese iyi akşamlar. Yeni slotları farmlayıp yine buluşacağız inşallah. Yarın da bir Lardork yapayım diyorum. Umarım faydası olur. Tekrardan iyi akşamlar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Hazır yatak var oğlum daha da.